Merhaba sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan Burcu olanlar. Tabii ki fincanın güneşli tarafını çevirelim. Sizin yönetici gezegeniniz güneş olduğu için oradan size böyle parlasın. Kanalıma, gönlüme, evime hoş geldiniz diyorum. Hemen başlıyorum açılıma. Şubat 2021 açılımı yapıyoruz. Size özel tek tek bir açılım ve abone olmadan izliyorsanız şu an hemen videoyu izlerken abone ol tuşuna basıp ve like tuşuna basabilirsiniz. Yani beğeni yapabilir ve aldım güzelleri kabul ettim yazarsanız çok mutlu olurum. Instagram hesabım <clears throat> pardon, Instagram hesabımda Neslihan Sirine ve oradan da gündelik beni takip edersiniz. Çünkü orada da 100.000 oluyoruz, 100.000 oluyoruz. Geldik efendim bakalım sevgili Aslan Burcumuzun hemen bir tane çekelim bakalım. Kararsızlığından dolayı biraz şey çıktı çünkü kule çıktı. Kararsızlığından dolayı bir hengame yaşayabilir. Onu da anlatacağız. Bu ayda tek tek bakmadım. Aynı videoda topladım. Neslihan Şirin'de de diğer kanalımızda da aynı videoda topladığım güzel şeylerinizi izleyebilirsiniz, yorumlarınızı. O da çok çok sizler için belirleyici olmakta efendim. Her iki kanala da atıyorum ama burada tek tek birebir. Ve efendim burada çok güzel bir aslında kartlar çıktı. Fakat sizin Şubat ayında böyle biraz üzgün görüyorum. Sanki kayıplar vermiş. Kayıplarım nereye gitti? Kayıplar verdim. Ben ne olacağım diye bir düşünceler ama sizin kartınız güneş. İnanılmaz, inanılmaz. Gözünüzün önünde açıyorum bakın. Sizin kartınız güneş çıktı. Bir tane de olumlama. Parasal yönden biraz. Parasal yönden sizler sıkıntıda olduğunuz içinmiş. Çünkü para olumlaması çıktı. Para, evet sevgili Aslan Burcu'nun bugünlerdeki ve Şubat ayında da devamı gelecek olan bir para sıkıntısı olabilir. Bu aşktan daha önemlidir bakın. Aşktan daha önemli bir sıkıntı olduğu için direkt buna yoğunlaşalım. Aşk zaten her daim siz tercih edilen bir insansınız. Göze batan, çarpan bir insansınız. Zaten güzellikle herkes size gelir. O önemli değil ama önemli olan para şu anda. Evet, kupaların kralı çıktı. Yengeç, akrep, balık, yani su grubundan birileri yardımcı olabilir size ve merak etmeyin bakın bolluk bereket de demektir. Para kıtlığı ya da eksikliği var ama sana biraz sonra söyleyeceğim olumlamayı yaparak bunu kendine çekeceksin. Fakat burada kupaların kralı zaten bunun şifasının da sen olabileceğini gösteriyor. Bakın burada bir resif var, bir sürü balık sürüleri var ve bu devletten gelen bir yardım, bir zafer, çünkü bir kralı anlatan bir kart çıktı. Aziz kartı inanmışlıktan doğan güç.
Ve size birilerinin yardım edebileceği ve dahi hayatınızda böyle Aziz kartı aslında evliliği de temsil eder. Evlilikle alakalı bir güzelliklerin de olabileceği, bakın hayatınızı değiştirecek ve bu evlilik de bir seçenek olarak olabilir hayatınızda. Yani bir değil de iki kişi hayata güç içinde sarılabilirsiniz mesela. İki kişinin hayata bakışı daha ve hayattaki böyle zorlukları alt etmesi daha kolay olur. Bir evlilik de bir seçenektir. Fakat burada kule kartı çıktı. Şubat ayı sonuna doğru ani sarsıcı bir haber, yuva yıkımı, bakın evli olanlarda ya da iş anlamında. Nedenmiş? Kararsız olduğunuz için bazı konularda iki seçeneğiniz varmış. Bu kule yıkım geldiği zaman iki tane seçenek elde edilecek. Bunlardan hayırlı, evrensel olarak sana güzel olanını seçersen hiçbir şey olmayacak. Çünkü kulenin üzerine bu kart aslında iki tane de seçeneğinin olduğunu gösteren bir kart çıktığı için hiçbir problem yok, no problem diyoruz. Ve burada siz bazı kayıplar verdim diye düşünüyorsunuz. Evet. Fakat üzüntü ve kederi yakında atacaksınız. Kayıplar geçmişte kaldı, bitti. Ona evrenin altın makasıyla kestik. Hala iki tane kupa ayakta. Arkana dön ve o ayakta olan sana ait fikirlere, sana ait paralara sahip çık der bu kart. Ve dahi güneş kartımız. İnanamıyorum. Evet, enerjisini hemen sallıyoruz. Bu çok sürpriz bir kart oldu sizin yönetici gezegeninizin kartı geldi. Hadi bakalım, aldım kabul ettim deyin, rüzgarı size gelsin. Aydınlık, netlik, parlaklık, yaratıcılık, para, pul, şanı, şöhret. Zaten sahne ışıkları sahne demek olan aslan burçlarının daha da parlayacağı, daha da efendim böyle ileri vadede güzel bir şeyler yapacağı Şubat ayında bu parlaklığını asla bu olaylardan dolayı yitirmeyeceğinin bir kanıtı efendim. Birinci kart güneş. Çok sevindim bu çıktı diye. Şu para. Evet, para da geliyor. Sallıyoruz, para da geliyor. Ama nasıl gelecek? Olumlama yaparsan. Çünkü burada bu para kartı paranın bir kıtlığını gösteriyor. Sana diyor ki sen olumlamayı evrensel, ilahi tarafı bırakmışsın. Lütfen biraz olumlama yap ki sana gelsin. Enerjileri harekete geçirmeyi bırakmışsın diyor. Hemen okuyalım. Başkasının parasını bir kere düşünme. Bu başkasının parası senin için geçici ve sıkıntılı. Kazanmak için çalışmalısın. Yakın zamanda da ihtiyacın olan para iş olanakları sana geliyormuş ve olumlaman geldi. Para bana bolluk ve bereketiyle akıyor. Parayı seviyorum ve hayatımın her alanında kendime çekiyorum. Evet, alkış çok güzel çıktı.
Hemen sevgili Aslan Burcu'nun kahve falına ve dileklerine bir bakalım bakalım. Of. Yani niye gözyaşı döküyorsun? Sevgili aslanlar pek ağlamazlar ama bir gözyaşı da görüyorum burada. Evet, mendilimizi hazırladık. <laughs> Çünkü ben şimdi böyle parmağımı da bastırınca ellerim batıyor. Bir palyaço çıkmış. Size maske gibi bir yüzünü boyamış size, yani biliyorsunuz palyaço yüzünü boyar ya da maske takar. Bakın maskeli biri, hayatınızda yalan, size yalan söyleyen biri, gayipte sıkıntıda sizi sıkıntıya veren biri. H, H çıkmış, M çıkmış. H derken Hatay'ın H'si, Manisa'nın M'si. Bakın bu harflere dikkat edin. A harfi de var aşağıda, U harfi de var. I ve I. Bakın ışıldıyorsunuz siz ama. Yani evet çok üzgün de gözüküyorsunuz ama bir ışıldama da görüyorum burada sizler için. Gerçekten güneş kartı sizi aydınlatacak. Güneş burada da çıkmış. Işıkları böyle hanenize doğmuş. Bir müddet sonra 4 tane yol var. Şubat ayı içinde gitmeyi düşündüğünüz 4 tane yakın yakın zamanlarda, kısa kısa mesafelerde 4 tane yolunuz çıkmış. Nazarınız çıkmış. Aa, size iri yarı yeni tanışacağınız bir insan görüyorum. Bu eskilerden hayır çok gelecek gibi değil. Bakın ben açıkça söylerim. Sanırım sizler ne kadar parasız olsanız, ihtiyacınız olsa da aşka değer veren, aşk çünkü flört evinin sahibi bir aslanı konuşuyoruz burada. Aşka değer veren ama bembeyaz biri de hanenize adım atacak. Henüz bacağını ayırmamış, yani böyle adım atmamış, olduğu yerde duruyor. Bir bekleyin. Şubat olmazsa Mart, bakın bu çok uzunca bir vadede bir bakım. Yani ben aylık bakıyorum ama maşallah böyle hislerim hep uzun vade gibi. Gerçekten başınız çok ağrımış yani bu Ocak ayında ve Şubat yine başlarında da olacak. Başınıza artan olaylar olmuş. Ağlıyorsunuz. Nazar değmiş. Ay neler neler de söyleyemiyorum artık, konuşamıyorum. 1, 2, 3 ardı ardına oluşan bir sıra ya da start verir gibi 1, 2, 3 aslan koş <laughs> sanki böyle start veren ya da 123, yani böyle bir şey bakın 1, 2, 3 vadeye bir dikkat ediyor. İkinci ay olabilir, üçüncü ay olabilir de diyebilir bu yani. Dilek tutunuz, dilekler geliyor Aslan Burcu, dilekler geliyor. Aa, çok güzel, çok güzel dilekler geliyor, çok güzel. Bakın bir yeşillik alana gitmeniz gerekiyor. Çok nazar var. Yeşillik alanlara gidip biraz böyle ormanvari, yani yeşil topluluk alanlarda ya da aslan suyu bilmiyorum çok seviyor musun ama su kenarına git. Doğaya çık, doğaya. Yani gerçekten çakraların çok aşırı kapanmış. Yani bu üzüntüler, bu hayattan böyle beklentilerin artık karamsarlaşmış. Aslan çok yaşama sevinci yüksek bir insandır ama karamsarlaştığın için de Böyle bayağı bir üzüntüler çekiyorsun. Ben senin çakraların açılması için bunu söylüyorum. Dileğin çok çabuk da oluştu. Y harfi yakın zaman diyelim, bir Y harfi çıkmış, bu adında soyadında olabilir, bir başka aklındaki olanın adında soyadında olabilir. Evle ilgili bir çatı. Aa, ay inanmıyorum. İnanın başka burçlarda bu kadar esnemedim. Çenem ayrılıyor, çenem. Gizli düşmanlar var. Sevgili Aslan Burcu, sizi kıskanan gizli düşmanlar, hala biz bunu yenemedik, alt edemedik, rekabete girişenler var. Ama size ilahi bir yardım da var. F harfi var, bakın. İnanılmaz derecede 9 spiritüel bir rakamdır. 9 çok güzel, severim yani 9 rakamını. Siz bir döngünün sonuna gelmişsiniz. Yani 9 ve 10. Yani yeni bir döngüye başlıyorsunuz. Çift rakamlara başlar gibi. Mesela tek rakam çıktı ama siz çift rakamlara başlarsınız gibi. Yani çok güzel bir efendim döngü başlıyor hayatınızda. Her tarafı batırdık. Gayet güzel çıkıyor. Güzel rüzgarlar esecek. Yurt dışı işleri olanlar olacak. Bayraklar var. Sizleri seviyorum. Ve Instagram hesabım Neslihan Şirin'e abone olunuz efendim buraya ve Neslihan Şirin kanalındaki lütfen izleyiniz videolarımı. Bol bol yorum ve like istiyorum. Bana desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalın.